Bin tane, bin tane minibüsle taksi dolmuşların taksiye döndürülmesi teklifi vardı. Birileri dedi ki Eyüp Aksu imza attı. Oradan siyaset yapacaklar ya. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum.
Biraz sonra beraber izleyeceğiz. Üçüncü ayın on sekizi, yani Mart'ın on sekizi Odalar Birliği toplantısında bu kardeşimiz minibüsçü odalarına dedi ki ben çözeceğim. Nasıl çözeceksin dediler arkadaşlar orada. Ben beş yüz tane minibüsün taksiye dönüşmesi için mücadele edeceğim, imza atacağım. Bu belge onların yayınladığı gibi, muhaliflerin yayınladığı gibi hiç kimsede yok. Sizlere de sunacağım bunu. Kendi ıslak imzası, tarihini atmış, imzasını atmış el yazısıyla diyor ki İstanbul'da minibüsçülerin, yani beş yüz minibüsün taksiye dönüşümü tarafından uygundur diyor. altıncı ayın yedisinde kendi vekili de imza koydu.
Eyüp Başkanımla beraber birlikte bir toplantı yaptık. Bütün yirmi dokuz tane motorize odalarla beraber. Bizim yanımızda olacaksanız birlik başkanının nezdinde beş yüz tane lüks taksiye dönüşüm kararını orada Eyüp Başkan'ın bilakis kendisi izah etti. Bütün toplantıları, tutanakları tümünü imzasını inkar ederek biz bunun kararları hepsi mevcut. Ben U K M'ye teslim ettim bunları.
Sayın Genel Sekreter Yardımcısının söylediği gibi imza, kendisinin de imzası var. otuz taneye yakın oda başkanı ile oy birliğiyle almış olduğumuz kararda minibüsün taksi dönüşümüne Sayın Eyüp Başkanımın bizzat imzası var. Söylesin ki yok imzam.
Söz uçar, yazı kalır. yedi Haziran iki bin on sekiz Perşembe günü Esnaf Sanatkarlar ve Konfederasyonu salonunda atılan bir imza var. Diyor ki, dönüşümün sağlanması minibüsçü esnafımızın mağduriyetini giderecek, bu segmentte yapılan taşımacılıktaki başıboşluğu ortadan kaldırılacaktır. İmza Eyüp Bey'in yerine Veli Bey.
Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir. Buyurun getirin hodri meydan, şu imzayı ben de göreyim, merak ediyorum. Getirin, imza belgelidir. İmzam benim bellidir.